Herkese merhaba. Bir önceki videomda aşurelik buğdayla yapılan bir tarhana tarifi vermiştim. Bu tarhanayı yapanlar için şimdi de çorbasını nasıl yaparız onun tarifini vermek istiyorum. Tarhanamızı önceden dolaptan çıkarıp çözülmesini beklememiz gerekiyor. Eğer bu çorbayı aniden yapmaya karar verdiysek dondurucudan çıkardığımız tarhanamızı suyun önüne poşetiyle birlikte tutarak poşetinden ayrılmasını sağlıyoruz. Poşetinden ayrılmaya başladığında poşetten çıkarmadan elimizle tarhanaları kırıp geniş bir kabın içine boşaltıyoruz. Sonra üzerine bir su bardağı su gezdiriyoruz. Daha sonra çorbamızı yapmaya başlıyoruz. Tarhanamızı çözmek için bir su bardağı su ilave ettiğimiz için pişirirken kıvamını kontrol etmeden tekrar su ilave etmiyoruz. Sadece salçayı iyice eritmek için bir çay bardağı su kullanabiliriz. Ben dondurucudaki tarhanamı önceden çıkardım. Çözüldükten sonra kaseye boşalttım. Yapılmaya hazır bekliyor. Bu çorba iki şekilde yapılır. Soğanlı da olabilir, soğansız da olabilir. Ben soğansız yapıyorum. Siz ikisini de deneyip damak tadınıza hangisi uyuyorsa bundan sonraki çorbalarınızı o şekilde yapabilirsiniz. Tencereye iki yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Zeytinyağı da olabilir. Bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ettim. Bu çorbayı et suyuyla da yapabilirsiniz. Et suyu veya kemik suyu kullanacaksanız tereyağına gerek yok. Çorbanızı soğanlı yapacaksanız orta boy küçük küçük doğranmış bir soğanı yağ kızdıktan sonra içine boşaltıyoruz ve biraz pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Sonra salçasını ilave ediyoruz. Ben soğansız yaptığım için yağ biraz kızdıktan sonra bir tatlı kaşığı biber salçası, iki tatlı kaşığı domates salçası ilave ettim ve onu karıştırıyorum. Salçamız kavrulduktan sonra bir su bardağı su ilave ediyorum. Salçanın suda iyice erimesini sağlıyorum. Eğer tarhananızı dondurucudan yeni çıkardıysanız, videonun başında anlattığım gibi ona bir su bardağı su ilave etmiştik. Onun için burada bir çay bardağı suyla salçanın iyice erimesini sağlıyoruz. Suyun soğuk su olması gerekir. Daha sonra tarhanamızı tenceremize boşaltıyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz.
Dondurucudan çıkardığımız tarhanamız çözülmese de olur. İçine bir bardak su ilave etmiştik. Onunla birlikte tenceremize boşaltabiliriz. Kaynamaya başladıktan sonra tuzunu atıyoruz. Kıvamını kontrol ediyoruz. Eğer çok yoğunsa biraz daha kaynamış su ilave ediyoruz. Tencerenin kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte üç dört dakika daha kaynamasını bekliyoruz ve daha sonra servis edebiliriz. Hepinize afiyet olsun. Biz bu tarhanayı biraz yoğun seviyoruz. Eğer daha sıvı olmasını istiyorsanız kaynamaya başladıktan sonra biraz daha kaynamış su ilave edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.